Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı memur maaşlarına zam yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Zam oranı beş ila altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihlerinde TÜİK enflasyon verisine göre belirlenecek. İşte, memur maaşı zammı son dakika haberi. Geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, en düşük memur maaşı yirmi iki bin T L olacak, açıklamasının ardından gözler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ortak çalışmasına çevrildi. Temmuz ayında kararın T B M M'den geçmesi planlanırken masadaki formülde, memura oransal zam ile birlikte seyyanen zam yapılması bulunuyor. K I D E M'yi dikkate alarak bir artış yapılması planlanıyor. Memur maaşlarına yapılacak artışa ilişkin T R T Haber'e konuşan Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin, kamu görevlilerinin en fazla merak ettiği husus diğer kamu çalışanlarına bu artışın hangi şekillerde yansıtılacağı. Temel beklenti kademeli bir biçimde ücretler arasındaki farkı da dikkate alarak kişinin unvanını, kıdemini dikkate alarak maaşlar arasındaki farklılığı dikkate alan bir artış yapılması bekleniyor, dedi. Oransal zam üzerine S E Y Y A N E N zam. Buna göre masadaki formüllerden biri, öncelikle maaşlara oransal bir zam yapıp üzerine seyyanen zam verilmesi. Bunun dışında da masada yine çeşitli formüller mevcut. Net olan şey ise, kamu çalışanlarının Temmuz ayındaki maaşlarında bir artış yaşanacağı. Gözler beş Temmuz'da açıklanacak enflasyonda. Memurlar her ayın on beşinde maaşlarını alırken, bordroların açıklanma süreleri dikkate alındığında zam oranının beş ila altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihlerinde belirlenmesi gerekiyor. beş Temmuz iki bin yirmi üç günü TÜİK enflasyon verisini açıklayacak ve toplu sözleşmeye göre alınacak zam da o gün netleşecek. İlgili haberler. Kara kış kapıya dayandı. Meteorolojiden şimşek, sağanak yağış ve fırtına uyarısı, bayramın o günü. Gençlik, kalabalık eve, sıkışmış halde. Karamollaoğlu'ndan, size hayatta başarılar, diyen Akşener'e yanıt. Cumhurbaşkanlığından Reuters'ın, Bilal Erdoğan, haberine tepki, bizi yolumuzdan döndüremeyecek beyhude çabalar. Kasaplardan flash zam kararı. Tam yüzde yüz artış yapıldı, vatandaşlara kötü haber. Kıvanç Tatlıtuğ'un oğlu Kurt Efe ilk kez görüldü. Karizmasını babasından almış, sosyal medyayı salladı. Dijitale bağımlı çocukta Kaliforniya sendromu riski. Türk filmlerinin sevilen ismiydi. Şevket Altuğ yıllar sonra ilk görüldü. Zayıf hamlenin yükü ağır olur. Icardi'nin eşinden flash paylaşım. Icardi ve Arda Güler iddiası ortalığı karıştırdı.